Evet arkadaşlar, bugün yeni sipariş ettiğim özel seri Brawl Stars kart kutusunu açıyoruz sizlerle birlikte. Başlayalım isterseniz. Şimdi lastiğini çıkardık. Böyle çıkartalım. İlk önce bundan başlıyoruz. Crow'u buradaki gördüğünüz arkadaşlar. Buradan sticker çıktı.
Bakalım babacığım sticker'a da.
Kartlar. Böyle stickerlar çıktı. Geliyor.
Bakalım kartlar ne çıkacak Yamaç?
Bakalım ne çıkıyor. Tamam, şöyle. Oo. Güzel kartlar çıkıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi kartlarımız, bir tane sticker geldi.
Bunlar çıkan kartlar.
Buraya koydum arkadaşlar. Bakarsınız. Şimdi bunları açalım. Oo. Ne çıktı?
Ne çıkmış?
Bakın.
Göster babacığım bakalım.
Koydum. Şöyle. Bir de şu çıktı yanında. Bunlar. Oo. Bunları da şöyle koyayım.
Bakalım bize neler çıkmış.
Bunu açtık. Açtığımız kutuları buraya koyabiliriz. Bu yapışsın.
Hı hı.
Şimdi bunu açalım. Açtım. Şimdi. Oo!
Ne çıktı?
Surge çıktı. Bakın. Şövalye Surge.
Şövalye, evet. Güçlü bir karakter bu galiba Yamaç.
Güçlü efsanevi. Şimdi bu sticker koydum.
Bakalım başka neler çıkacak. Yine sticker. Her bir kutudan sticker çıkıyor galiba.
Evet. O. Başka ne çıkacak? Yani arkadaşlar, ben bunları beklemiyordum. Çok güzel şeyler çıktı.
Neden babacığım? Bunlar iyi kartlar mı?
Evet, çok iyi.
Hı.
Şimdi bunu da böyle koyayım. Ah, sticker'ını unutmuşuz. Sticker'ını böyle şeyler çıktı sticker'ından.
Evet.
Koydum. Tamam, koy koy. Ha, bunu açmadık. Açıyoruz arkadaşlar. Oturayım. Sticker'ı koyayım şöyle.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, önünde Drago var. Açıyorum.
Bakalım içinde ne var?
Evet, heyecanlı mısınız?
Çok.
Sticker koyalım şuraya. Bakalım ne çıkıyor.
Beklediğimiz bir şey çıkmadı galiba.
Çıktı.
Ne çıktı?
Gene Surge.
Ha, Surge çıktı.
Bir de Sprout.
Bu Surge varsayılan diyor. Diğeri daha güçlü galiba. Şövalye Surge.
Evet. Böyle sticker arkadaşlar.
Hı hı.
Ay, sticker. Ne? Uuu, efsanevi.
Hangisi efsane? İkisi de mi?
Evet.
Crow,
8 bit.
Mac. Onlar da mı efsanevi oluyor?
Hayır, şu gizemli, şu Süper Ender.
Hı hı.
Ay bu Ender, bu da Ender, bu destansı.
Evet. Bu destansı.
Evet.
Piper.
Evet arkadaşlar, böyle sticker çıktı, koyalım gene.
Hı hı.
Gene aynıları çıktı.
Aynıları çıkınca biraz keyfimiz kaçıyor sanki.
Evet.
<laughs>
Gene aynı.
Tamam.
Ha, son kutumuz arkadaşlar. Ha, bir tane daha kutumuz varmış arkadaşlar. Özür dilerim. Koyalım. Aç. Aç. Aynısı. Ya her gün aynısı çıktı be. Sticker'ı böyle
Tamam.
koydum. Son kutumuzu da açıyoruz. Son kutuyu açmış mıyız? Ha, burada. Drogo çıkar. Çıksın. Sticker arkadaşlar.
Evet.
Bakalım ne çıkacak. Çıktı arkadaşlar.
Beklediğimiz kağıt gelmedi ama.
Evet. Evet arkadaşlar, bunlar kartlarım.
Bayağı da kartın oldu yamaç.
Evet, oldu. İsterseniz hepsini bölelim. Evet arkadaşlar, bir sürü kart çıktı. Kutu açılışımızı tamamladık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.